Sesyon canlı, hoş geldiniz. Merhaba merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Daha önce geldiğinizi hatırlıyorum. İki kere geldiniz siz.
Evet.
Evet, hatırlıyorum.
Aynen öyle. Dört.
Dört kere mi geldiniz? Hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz.
Abi nasılsın?
Çalışmaya devam ediyoruz. Siz sormalı.
Formula bir.
yirmi birim var. Bakalım hemen fiyatına.
Formula iki bin yirmi de var.
iki bin yirmi ikisinin de fiyatına bakayım.
yirmi daha iyi.
bin altı yüz.
Başka?
yirmi.
yirmi yirmiden daha pahalı.
Tamam.
İlginç bir şekilde, nedenini bilmiyorum bu arada. Formüller hala dijitalde var mı? Formüller eskileri dahil.
Yok şey yirmi dört var galiba son yirmi dört değil.
yirmi dört, yirmi bir, yirmi yok mu?
E peki bir şey soracağım. Bu iki bin yirmi değil mi?
Valla. Hı, o iki bin yirmi. Evet.
Ha, iki bin yirmiyi sormamışım.
yirmi, yirmi birden daha pahalı eski olduğu için.
Ha, tamam.
On, bir altı yüz demiştim.
yirmi bir son kaç oluyor?
bir beş yüz yapabilirim.
Hı, üzgün bence. Yok. Yani biz yedi yüz civarlarına bir şey bakıyoruz.
Hmm. Anladım.
Dijital.
Dijitalden indirimleri kovalamak her zaman daha mantıklı.
Bence de o hakkını dijitalde kullan. Kart aktarırız. Karttan dijitalden alırsın.
Bazen kutuda bin liralık oluyor, oyun dijitalde yüz lira oluyor. E çok daha güzel. Çok güzel.
Evet, yani çok ilginç.
Evet.
Formula bir lazım hadi işte o yüzden.
Evet.
Tamam mıyız o zaman?
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederiz dostlar. Formülü alacaksanız bin lira yapayım mı size?
Kolay gelsin.
Böyle güzel bir indirim yapmış olayım. Hayatta vermem normalde. Ama ufakta bir de uzaktan gelmişsiniz. Bir de dördüncü kez geliyorsunuz. Yapalım mı? Okey mi?
Peki.
Tamam, anlaştık. O da bizden olsun.
Alayım. Ay, gerçi o da ben.
Sende. O sende.